Öl de baba ölelim, eyvallah. Gül de baba gülelim, eyvallah. Sev de baba sevelim, eyvallah.
Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o
Cüce.
Baca bacağımdan yaralıyım, hareket edemiyorum.
olur.
Deve.
Önce yemek yiyeceğim
Cüce.
ve diskoya gideceğim.
Ah ah yapma, tamam tamam, sakin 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 ol.
Bir daha aferin dersen götüne silahın ucunu sokarım, haberin olsun.
Orada hop hop yapacağım.
Aferin.
Eminsin yani.
Orada zıp zıp yapacağım.
Aferin. <laughs> Seni tam tuttum.
Zıp. Orada hop hop yapacağım. Orada zıp zıp yapacağım. Zıp zıp zıp. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. Gazinoya gideceğim. Ben de şarkı söyleyeceğim. Darbukacı solo yap. Yeter, yapma. Herkes çalsın, oynayacağım. Şık şık şıkıdık şık şıkıdık. Şık şık şıkıdık şık şık şık. Şık şık şıkıdık şıkır. Langırt. Ah, düştüm.
Sen sen bizim adamları niye alıyorsun o zaman?
Kardeşim ben P K K'lıyım, biz teröristiz biz. Biz yaparız öyle şeyler. Sen yapamazsın ama.
Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur.